Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Brawl Stars'ta kutu açacağız ama iki mega kutu, bir tane de savaş kutusu açacağız. Çünkü zamanım kısıtlı ve tam bayağıdır kupa kasamadım PUBG'de rank kasmaktan. Evet, şimdi öncelikle büyük kutumuzu açalım. Çıkmayacak. Öf. Şimdi arkadaşlar durun. Yanlışa girdim. Yanlışa girdim. İki tane mega kutu açacağım. İkisinden de bir tane açacağım. İlk sağdaki. Aa, dur. Durun. Açıyorum. Hadi. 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 6 yazdı. Ama karakter vermeyebilir. Aksesuar verebilir. Hadi. Lütfen. Lütfen bir karakter bekliyorum. Gözlerim kapalı. Uy, Penny. Evet, süper enderimiz bir tane daha oldu. Bunu da açıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. 5 dedi. Öf ya. Çıkmayacak. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Yok bu değildi, pardon. Şunu yükseltelim. Aa, dur. Yükselt. Tamam. Penny'yi de yükselt. Şimdi Penny'yi kullanarak birazcık savaş atalım, maç yapalım. Çünkü Penny'ye bak nasıl bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bundan sonra PUBG videosu gelebilir. İyiymiş. Menzili uzun, menzili uzun. Yani güzel. Kötü denecek yanı yok. İyi denecek yanı da yok. Yani öyle bir savaşçı. Evet. Şuraya attım. Hadi. Yolla. Yolla oraya. Yolla sen oraya onu. Ben buradan vuruyorum. Şuraya gel. Vur. Adam. Evet, şimdi devam devam. Devam ki. Hadi. Hadi. Girsene. Girsene. Lütfen girsenize. O yendik. <laughs> Çok basit oldu.
Hemen metalleri. Bir de şunda deneyeceğim. Hadi bak, bunu da uzman da yenerse cidden diyecek bir şeyim yok. Ama bunu şey yapabilirim. Hadi. Uzman robotu da yenerse yani diyecek bir şeyim hiç yok ya. Diyecek hiçbir şeyim yok. Cidden. Uzman botu yen. Hadi evet. Hadi vur. Vur bir daha. Vur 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 vur. Vur bir daha ha ha. Bosun uzağına atmalıyım. Hadi. Vurun siz. Siz vurun, ben oyalıyorum. Vurun. Vurun. Hadi. Hadi be. Boss, nereye kaçıyorsun? Hacı abi. Attım şöyle. Vur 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 vur. Vur hacı. Vur. Hı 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 hı. Hı. Hayır, hayır. Evet. Evet. Hiç karakterden umutlu değilim. Arkadaşlar bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu tek umudumuz. Evet, bu da şey oldu. Şimdi hadi bakalım. Bu tek umudumuz olmaktan gitti. Ama ölecek. Ölme. Ölme bu. Öldü. Hadi bakalım. Sırada biz. Sahneye biz çıkalım Ecük'te ya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ya, Penny'yi yenerse bir dahaki videomda söylerim. Videomuz bu kadardı. Boss peşimi bıraksın. Videoyu bitireceğim ama peşimi bırakmıyor. Hepinize göre göre kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bye bye. Bye bye.